Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. T V sekiz ekranlarında yayınlanan Doğduğun Ev Kaderindir dizisinden şok ayrılık. Her hafta ekranlarda rekor kıran Doğduğun Ev Kaderindir dizisinden üzen ayrılık. Başrol diziye veda ediyor. Ancak ayrılık sebebi bambaşka. Arkadaşlar, Mehdi'nin diziden ayrılmasını istemeyenler videoya lütfen beğeni yapmayı unutmasın. Haberin ayrıntılarına geçmeden önce en güncel haberleri ilk bizim kanalımızdan öğrenebilmek için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi haberimizin ayrıntılarına geçelim. Fenomen dizi Doğduğun Ev Kaderindir sürpriz ayrılık var. Yayımlandığı her bölüm rekorlar kıran Doğduğun Ev Kaderindir, Mehdi ölerek diziye veda ediyor. Dizinin başrol oyuncusu olan İbrahim Çelikkol şok vedası bu hafta maalesef gerçekleşecek. Doğduğun Ev Kaderindir Mehdi ölerek diziye veda edecek. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.